Banka ve kredi kartı arasında bazı temel farklar vardır. Banka kartı, bu kart banka hesabınıza bağlı olarak çalışır. Böylece harcadığınız para doğrudan banka hesabınızdaki bakiyeden düşer. Buna nakit kullanmanın daha pratik hali de denebilir. Paraya nakit olarak ihtiyacınız olduğunda banka kartınızla bankanızın A T M'sinden ya da varsa anlaşmalı diğer A T M'lerden ücretsiz bir şekilde para çekebilirsiniz. Kredi kartında ise satın alma işleminde kendi paranızı kullanmak yerine kartı veren kuruluşun parasını geçici olarak kullanırsınız. Harcama döneminizin sonunda ödeme bilgilerini gösteren hesap ekstreniz oluşur. Son ödeme tarihine kadar geri ödeme yapmamanız durumundaysa faiz işlemeye başlar. Yani belli bir süreye kadar banka kartıyla hemen hemen aynı işlevi görür. Bu süreden sonra yaptığınız harcama bir kredili işleme dönüşür. Kredi kartıyla da A T M'den para çekebilirsiniz. Bu nakit avans işlemidir. Ancak burada banka tarafından belli bir ücret kesintisi olacağını ve nakit çektiğiniz paraya hemen faiz işlemeye başlayacağını unutmayın.